Sayın AK Parti İl Başkanım, Sayın Merkez Efendi Kaymakamım, Sayın Protokol, kıymetli eğitmenler, kursiyerlerimiz ve konuklar. Sanatlarımızın Geçmişten Geleceğe adlı dördüncü karma sergi.
Gerçekten burası böyle baktım hem seslerle böyle cıvıl cıvıl olmuş, renk gelmiş, ruh gelmiş Kongre Kültür Merkezimize. İşte yapış amacımızın birisi de buydu. Bu sergilerimiz burada yapılmasını istemiştik, arzu etmiştik. İlkini gerçekleştiriyoruz ama Denizli Büyükşehir Belediyesi olarak dördüncüsünü gerçekleştiriyoruz sergimizin el sanatları anlamında. Ve tabii ki bir önce sunucu kardeşimiz de gerçekten çok, çok tecrübelidir. Birçok şeyler saydı. Saymak, saymaya nefes yetmiyor. Büyükşehirimiz çalışıyor, hanım kardeşlerimiz çalışıyor. O göz nuruyla, el becerileriyle, tabii ki hanım kardeşlerimizin içinde beyler de var az da olsa. Hep beraber gayret ediyoruz. Bizler de imkan vermek, o imkanı sağlamak anlamında gayret gösteriyoruz. Tabii ki bu noktada işbirliği yaptığımız Milli Eğitim Müdürlüğümüze ait e, Halk Eğitim Müdürlüklerimizle de işbirliği yapıyoruz. Ha, sonuçta denizimize, şehrimize hep birlikte hizmet ediyoruz. Onun için ben yedi noktada e, el sanatları, el becerileri ve kurs merkezi olarak hizmet verdiğimiz Denizli'de ve tabii ki pandemi koşullar çerçevesinde bu sene sekiz yüze yakın bir kursiyerimiz oldu. Önceki yıllarda pandemi olmadığı dönemlerde bu bin altı yüz iki bine kadar varan kursiyer sayılarımız ulaşmıştık. Tabii ki pandemi sebebiyle biraz daha dikkatli olmamız gerekiyordu. Ama ona rağmen bugün buraya baktığımızda burada iki bin dört yüze yakın eser ortaya çıkmış. Ben ellerinize sağlık diyorum. Yani fırsat verildiğinde sizlerin neler yapılabileceği ve ne tür yeteneğe sahip olduğunuz buradaki eserlerde gözüküyor. İnşallah hep birlikte öğrenmeye, yeni eserler üretmeye, sanatla, kültürle, el beceriyle kendi öz kültürümüzü Unutturmamak üzere onları da geleceğe taşıma anlamında çalışma yapmaya devam edeceğiz. Ben diyorum ki iyi ki varsınız. İyi ki davetimizi kabul edip kurslarımıza geldiniz. Böyle güzel bir ortamı, böyle güzel eserleri ortaya çıkardınız. Ben sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Biz de görevimizin yapmanın e, mutluluğunu yaşattınız. Hepinizden Allah'ım razı olsun diyorum. İnşallah bir dahaki sergimizde pandemi yavaş yavaş artık inşallah kopacağız. Bitireceğiz inşallah. Hem kursiyerimiz hem eserlerimiz de artarak devam etsin. Ve tabii ki ben buradan e, basın aracıyla tüm Denizli hemşehrilerimize e, davet ediyorum. on dört on sekiz arası e, Denizli Büyükşehir Belediyesi Nihat Zeybekçi Kongre Kültür Merkezi'ne geldiklerinde burada sanatla, kültürle, rengarenk çok güzelliklerle karşı karşıya gelecekler. E, ve tabii ki kurslarda neler yapılabildiği, e, yapamam diyen insanların heveslendiği bir ortam olacak burası. Tüm hemşehrilerime buraya davet ediyorum. Mutlaka bir zaman ayırsınlar. Şöyle bir saat, iki saat buraya dolaşmalarını tavsiye ediyoruz. Ben tekrar e, sergimiz hayırlı olsun. İnşallah amacına uygun güzelliklerle geçsin. İnşallah yeni sergiyi açmayı da tekrar Allah'ım nasip etsin diyorum. Hepinize saygıyla, sevgiyle selamlıyorum efendim.
Tabii başkanım dedi ki iyi ki varsınız, bu eserleri kazandırdınız. Ben de başkanıma diyorum, başkanım iyi ki varsınız. Siz de bu eserlerin yapıl-, yapılması için gerekli şartları ve ortamları, kursları hazırladığınız için çok teşekkür ediyoruz. Da bugüne kadar bu kursta, bu kursiyerlerimize emeğini veren tüm öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Hepsinin elinin emeğine sağlık. Kursiyerlerimize çok teşekkür ediyorum. Çok güzel ürünler ortaya çıkarmışsınız. Gerçekten çok değerli, çok kıymetli. İnşallah siz de eminim onları yaparken çok büyük bir mutluluk, haz hissetmişsinizdir. Ben de en kısa sürede bu kurslardan birine gitmek istiyorum.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ya Allah.
Bir seramik sergisi daha, yedinci sergimiz bu. Seramik atölyesi. Seramik
Tabii tabii tabii. Ben kendi atölyem.
Tabii, tabii. Burada değil. Bir tane daha bir şey başarılı bir kurs yani, yetenekliydi. Evet, evet. Hayvan figürleri de çalıştı.
Kelebek şeyler.
Kelebek şeyler
Hayır.
Evet biliyorum. Hafta sonu, hafta sonu kurstaydık. Kursta Kozan var.
Çiçekleri yeni çıkardım.
Çekiyorum ben.
Seyirlerimiz kilim motifi başkanım genelde
Bunlar bizim zihnimizde olan şeyler ya. Şunlar şunlar falan.
Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim.